Ee, şimdi Yeşil Gazete olarak e, Günseli Dum'u ağırlayacağız.
Hadi buyurun.
Kendisi LİSTAG'dan e, Günseli Dum. E, biraz isterseniz önce kendinizi tanıtın. Siz Medyascope'a da e, katılmıştınız Gökkuşağı Bülteni'ne geçen yıl. E, o zaman da onur yürüyüşünden e, sonra bazı hedef göstermeler olmuştu.
Evet.
Şimdi yine oldu. Üzerinden biraz zaman da geçti ama biz genel itibariyle aslında konuşalım istiyoruz. Yani sadece Diyanet'in bu Nisan sonundaki Cuma hutbesinden değil ama genel olarak e, L G B T İ artılara dair bir ayrımcılık, e, bir ötekileştirme en iyi tabirle yani e, bazen nefret söylemine, e, sonrasında nefret suçlarına varan e, şeylere şahitlik ediyoruz. E, Siz de L G B T İ artı aileleri olarak nasıl etkileniyorsunuz bu söylemlerden diye e, öyle başlayalım.
Hı hı. Merhaba herkese. Ee, ben e, lezbiyen, gay, biseksüel, transseksüel e, ve interseks çocukları olan Aileler ve Yakınları Derneği'nden Günseli. Ee, bu salgın günlerinde zaten çok sıkıntılı günler geçiriyoruz. Hepimiz e, çeşitli gerginlikler yaşıyoruz. E, bu Diyanet'in açıklaması e, bu L G B T İ artıları ve H I V pozitifleri e, ötekileştirip ayrıştırarak e, bizi bugünlerde çok e, ve salgının nedeni gösterdiği için e, bizim çocuklarımızı e, çok üzdü. Yani en önemlisi bu. E, bütün L G B T İ'ler ve e, aileleri çok tedirgin oldu. Bu konuda devletin aslında Bilim Kurulu ve Sağlık Bakanlığı gerekli açıklamaları yapıyordu kovid on dokuzla ilgili. E, keşke e, bu Diyanet'in açıklamasından sonra da Sağlık Bakanlığı bir açıklama yapsaydı, bunu bir grup bulaştırmıyor, işte bunun etkeni virüs diye bir kez daha söyleseydi e, belki toplum için daha iyi olurdu. Ama aksine Diyanet'in bu konuşmasından sonra e, ki Diyanet bir devlet kurumudur, e, diğer devlet kurumları e, yani e, işte İçişleri Bakanlığı olsun, bazı bakanlar olsun, e, bu söylemi destekleyen açıklamalar yaptılar. E, ve eşcinsellikle ilgili Diyanet, dinimiz ne diyor, İslam ne diyor, bunları tabii ki söyler. E, bunlar e, normaldir. Ama e, İslam'ın bakışı işte budur, bizim dinimiz bunu söyler. Bunlar normal şeyler ama e, bütün e, dünyada da e, bazı din adamları var ki e, bu söylemlere e, katılmayan, yani e, dinimizce eşcinselliğe e, karşı söylenen bu söylemleri e, desteklemeyen söylemleri var. E, farklı düşünen, aslında Müslümanlığı farklı yaşayan ve e, farklı düşünen din adamları var. E,
Evet, aslında pardon çok ben böldüm ama aklıma gelen bir örnek vardı, onu hatırladım.
ülkemizde olsun.
Ee, bu Almanya'daki Yeşiller'di sanırım. Yeşiller Partisi'nden bir Müslüman isim.
Tabii.
Ee, Almanya olmayabilir, yanılıyor olabilirim ama hani sanki değil mi?
Almanya, Almanya. Doktor.
Hmm, yani
Doktor eşcinsellik hastalıktır dediği için hemen görevinden alındı.
ha evet, yok ben iyi bir örnek olarak başka bir, bir vekilin bir söylediği bir şeyi örnek verecektim. Ama evet, Almanya'da da o doktor olayı var tabii, direkt görevden alındı.
Ha, pardon. Hı hı. Evet, evet.
Hatta e, bir ülkede daha oldu. E, Avustralya'da da oldu.
Hı hı.
Yine bir doktor görevinden alındı.
Evet, evet.
Evet.
Şimdi ülkemizde e, dindar L G B T'ler de var. O dindar L G B T'lerin dindar aileleri var. Yani şimdi bu söylemden sonra onlar da e, çok tedirgin oldu, rahatsız oldu. Türkiye laik demokratik bir devlet diyoruz, değil mi? Anayasası var. E, ve bu anayasa herkesi eşit kabul ediyor. E, bu eşitlik her alanda oluyor. Herkesin e, devlet beden sağlığını, ruh sağlığını, işte e, cinsel sağlığını, inanç sağlığını koruması gerekiyor devletin. Ama bu tür açıklamalar işte Covid on dokuz pandemisiyle bizim çocuklarımızı yani ilişkilendirmek e, toplumu kin ve nefrete e, şey yapıyor, sürüklüyor. Zaten toplumumuzda kadın ve L G B T İ cinayetleri oldukça fazla. E, bu söylemleri duyan e, toplumdaki bazı e, kişiler e, bunu daha çok e, benimseyip bizim çocuklarımıza zarar verebilirler. E, öyle bir şey olursa bu demeçleri veren devlet yetkilileri e, nasıl rahat uyuyacaklar? E, biz e, anneler olarak bunu da sormak istiyoruz.
Yani benim bu konuda diyeceklerim bunlar.
Evet. Ee, peki.
Ama aileler nasıl etkileniyor derseniz onları tekrar aslında bağlantılı bu konuyla ona da geçebiliriz.
E, hı. Bir örneklendirirseniz e, mücadelenin e, sizin bu aktivizme katılmanızdan bu yana e, hani neler gördünüz, nasıl bir orantı gördünüz bu gibi söylemler sadece devlete bağlı kurumlardan değil ama hani genel olarak bu tarz söylemlerin medyada yer tuttukça hani ne derece etki, etkilendi mi somut olarak e, bir ayrımcılıkla karşılaştınız mı, ne ölçüde karşılaştınız veya siz bir L G B T İ artı ailesi olarak bu alanda aktivizm yürüten biri olarak doğrudan yakın çevrenizde hani aa işte şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar, bak yapmayın böyle gibi bu tarz hani çok yakın olmadığınız ama tanıdığınız insanlardan onların mesela tepkilerinde bir değişiklik, bir şey yarattı mı bu durumlar, bu tarz açıklamalar nasıl etkiliyor?
Hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi yani bizim çevremizde ben rastlamadım ama bakın L G B T artılar yıllar boyu nefret söylemine maruz kalıyor. Ve bununla mücadele ederek yaşadıkları toplumda görünür olarak kendilerine bir yer bulmaya çalışıyor. Çünkü onlar zaten sürekli ötekileştiriliyor, ayrımcılığa uğruyor. Bu sadece e, şeyde başlıyor, ailede başlıyor. Ailenin içinde, okulda, işte, ondan sonra da bütün toplumda. Zaten bunlarla mücadele ediyorlar. Evet, bu Diyanet'in ilk söylemi değil. Bundan önce de bazı söylemleri oldu. Ama son günlerde bu daha sistematik, daha artarak devam ediyor. İçişleri Bakanı ve bazı siyasetçiler ve bazı din adamları da katıldığı için daha etkileyici oldu. Daha önce de Diyanet ve İçişleri Bakanı bu konuda demeçler vermişti. Kadem buna katılmıştı. Eşcinsel, eşcinselliğin işte fıtrata aykırı, aile birliğini bozan bir şey olduğunu söylemişlerdi. Eşcinsellik yaratılıştan gelen bir şey. Yani bizim çocuklarımızın fıtratı bu. Bu değişecek bir şey değil. Doğuştan gelen bir şey. Bu pandemi günlerinde mesela küresel olarak E, etkilendik ama e, mesela bizim trans çocuklarımızın özellikle e, sağlığa erişimi de e, daha sorun oldu. Çünkü onlar biliyorsunuz geçiş dönemlerinde hormon kullanmak zorunda kalıyorlar ve bu kesilemiyor. E, bu konuda bir zorluklar yaşayıp ruh sağlıkları e, bozulmaya başlarken bir de üstüne bu geldi. Bir de bazı L G B T çocuklar e, ailelerinin yanına dönmek zorunda kaldı. E, bütün aileler bir anda benim çocuğum gay, lezbiyen olmuş diye kabule geçemiyor. Bir kabul süreci oluyor. Bu kabul sürecinde olan çocukların e, aileleri e, Diyanet gibi bir kurumdan, dindar aileler olsun, diğerleri olsun böyle bir söylem duyunca aile içi şiddet artıyor. O çocukların ruh sağlığı bozuluyor. Ailelerin en çok etkilendiği konu bu. E, bir de tedirginlik artıyor tabii. E, birçok toplumda olduğu gibi bizde de tabii homofobi ve transfobi e, bizim toplumumuzda da var. E, L G B T artılara karşı hep bir ön yargı var, bir korku var. Cinsellik bizim toplumumuzda tabu, hiç konuşulmaz. E, ve onlara karşı öfke duyulur. Ailede, okulda, iş yerinde ayrımcılık yapılır hep. E, ama bu onları azaltmaz. E, ancak mücadelelerine şey verir, e, e, katkı sunar aslında, motive eder onları. E, çünkü eşcinseller e, tarih boyunca vardılar ve var olacaklar. Biz de onların anneleri babaları olarak onların yanlarında olacağız. Yani e, böyle baskılarla onlar e, yok olmayacaklar. E, şimdi L G B T'ler ve aileleri bu söylemden çok etkilendiler tabii. Kendilerine karşı kötü ve dışlayıcı, ötekileştirici tavrın Diyanet'ten gelmesi onları, dindar L G B T'leri dinden bile soğutur. Yani din kapsayıcıdır aslında, hoşgörü, hoşgörüye sahiptir. Ama biz maalesef bunu göremedik. Gittikçe bizim çocuklarımızın yaşam yaşamını zorlaştıran bir şey oldu bu söylem.
Biz yani çocuklarımızla e, onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Onlardan utanmıyoruz. Onları biz yetiştirdik. E, yani herhangi bir e, çocuk gibi eşcinsel çocuklar da e, doğar, büyür, e, okur, meslek sahibi olur. E, yani bunların e, yadsınmasını e, gerektirecek bir durum yok. E, bir, burada belli bir şey dayatılıyor aslında, e, aile görüntüsü. E, bizim çocuklarımız şu anda Türkiye'de evlenmiyor. Öyle bir dertleri de yok. E, sadece e, yaşam hakları için mücadele ediyorlar. Yani onun için aile e, birliğini zedeliyor e, ya da işte aile e, içi e, şey dengeleri bozuyor e, demeleri de çok e, anlaşılır bir şey değil. E, o nedenle e, yani çocuklarımızın üstünden ellerini çeksinler. E, onlar kötü bir şey yapmadı e, ve e, biz çocuklarımıza sahip çıkmayıp onları sokağa mı atalım? Yani biz onlarla yaşıyoruz. Onların da e, diğer herkes gibi e, özel günleri var. E, biz bayramlarda falan hep bir araya geliriz, birlikte e, oluruz. Çok şey paylaşıyoruz. Aynı onların çocuklarıyla olduğu gibi. Çok üzüldük.
Gerçekten üzücü, evet. Ee, ben peki size şey sormak istiyorum. Ee, LİSTAG'da böyle mesela tabii ki e, açık açık anlatmanızı değil ama hani böyle bir örnek e, aklınıza gelen var mı? Mesela sanıyorum herhalde ilk e, çocukları kendilerine açıldığında bu alanda çok da bilgi sahibi olmayan ya da daha önce hiç L G B T İ artı bir birey tanımamış birisinin e, direkt doğrudan e, sağlıklı bir şekilde tavır alabilmesi biraz zor olabilir. Hani böyle bakınca LİSTAG'a gelip e, zaman içinde sizin için, sizin deneyiminiz böyle miydi bilmiyorum ama özellikle bu gibi söylemlerden etkilenen ama zaman içinde bunları aşabilen e, güzel örnekler var mı aklınıza gelen? Ve bunun panzehiri nedir yani? Çünkü sürekli böyle bir bombardımana maruz kalıyoruz. Sadece Diyanet'in hutbesi de değil yani birçok yerden.
Evet.
Dizilerde görüyoruz, filmlerde görüyoruz. Hiçbir neredeyse olumlu temsil yok. E, nötr temsil de yok yani eşcinsel e, sıradan ortalama bir insan temsili de yok bugün en azından. Yani filmlerde var ama dizilerde mesela artık yok gibi geliyor bana.
Evet.
Evet, evet. Ee, bizim aramızda da dindar aileler de var tabii. Ee, ama yani ben burada şimdi girersem bu e, çok uzun bir şey. İşte e, yok Lut kavmi gösteriliyor e, şey neden olarak falan. Aslında dini e, doğru yorumlayan e, bazı din adamlarının görüşleri de var. E, biz arkadaşlarla bunları da konuşuyoruz e, ve Allah'tan gelen, doğuştan gelen bir şey olduğu için e, aslında dindar aileler daha çabuk bile kabul ediyor çocuklarını. Yani bu Allah'tan geldiyse bizim kabulümüz, Allah'ın yarattığı bir şeye e, mani bulunmaz, e, bir şey yapılmaz, e, yani hoş görülür. E, bu bir hastalık değil, e, bir sakatlık değil. O nedenle e, bizim aramızda olup çocuğunu e, kabul açısından e, zorlanmayan dindar aileler de var. Ama tabii bu bilgilenmekle ilgili. Biz bu bilgilenmeyi çok önemsiyoruz ve e, Cinsel Eğitim e, Teşhis ve Tedavi Derneği ile sürekli e, ayda bir kere bilgilendirme toplantıları yapıyoruz ailelere. Yani biz bilimin dediğini öğretiyoruz. Dinin dediğini zaten biz öğretemeyiz. Biz e, din adamı değiliz yani. Bilimin dediğini ailelere sunuyoruz ve onların inancı gereği Allah'ın yarattığı bir şey ve doğuştan olduğu için daha kolay bile kabule geçebiliyorlar.
Evet. Peki son olarak sizden, e, bir de olumlu şeyleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Mesela insan hakları örgütleri, sivil toplum örgütleri, e, destek açıklamaları yaptı daha sonra, e, şeye, Ankara ve, e, İstanbul Ankara Barosu'yla Diyarbakır Barosu'nun, e, bir şeyi oldu.
Hı hı.
E, Diyanet'le ilgili, Diyanet'in sözleriyle ilgili eleştirileri oldu. Arkasından bu iki baroya soruşturma açıldı. Sonra pek çok, e, kurumdan, e, isimden, e, destekler de geldi. Hani işin böyle olumlu bir yanı da var sanıyorum mücadele açısından. E, bir yerde hani daha çok farkındalık yarattı yani bu, e, bu gibi söylemler bir noktada insanları bir araya da getiriyor yani. Bu yönden nasıl değerlendirirsiniz? LİSTAG olarak, e, çıktığınız bu yolculukta yani böyle olumlu şeyler.
Evet. Hı hı. Bakın iki bin on yılında da Aile Bakanı eşcinsellik hastalıktır demişti.
Hmm, evet.
O zaman da e, çok daha geniş e, bir işte e, şey insan hakları dernekleri, ondan sonra S T K'lar falan e, destek çıkmıştı.
Hmm.
Aslında e, bu e, iki bin sekizden beri biz bir aradayız e, LİSTAG olarak.
E, bu gittikçe artıyor. Yani baskılar artıyor. Bunu çok belirgin hissediyoruz. Ee, özellikle mesela çocukların e, bu pandemi döneminde yaptığı, küresel olarak yapılan bir şeydi bu. Gökkuşağı e, resimleri yaptı çocuklar, camlara astı. Bundan bile bir anlam çıkartıp bizim çocuklarımızı sapıklığa e, özendiriyorlar diye WhatsApp gruplarında e, yazışmalar oldu.
Evet.
E, daha sonra da yirmi üç Nisan'da işte eşcinsel çocuklar vardır diye bir e, tweet atıldı. Onun altına da çok çirkin, zedeleyici, yani aklınıza gelmeyecek tweetlerle çocuklarımız yine e, ötekileştirildi. E, evet vardır, bizim çocuklarımız e, yani yirmi üç Nisan da kutlar, e, gökkuşağı e, resmi de yapar. E, bunların hepsi e, normal. Zaten normal ne ki? Yani e, ama maalesef e, şey örümcekli kafalar e, sadece cinsellikle ilgili e, bir çamur atmak için bunları kullandılar. Mesela e, bu e, artarak devam eden bu sistematik saldırılar e, L G B T'leri e, şey yapıyor, rahatsız ediyor tabii ki. Mesela biz iki bin on ile iki bin on üç yılları arasında e, Benim Çocuğum diye bir belgesel yaptık. E, o zamanlar bunlar kitle fon, bu film kitle fonlamasıyla e, fonlanarak yapıldı. Yani devlet desteğiyle yapılmadı. E, ve e, biz o zamanlar ana akım medyaya çıkıp filmimizi tanıttık. E, ondan sonra iki bin
Daha geniş, daha bir alan vardı sanki o zamanlar, değil mi?
Evet, daha e, şeydi, e, hoşgörü vardı. E, aslında iki bin on üç yılında da e, Gezi oldu biliyorsunuz. E, Gezi'de de bizim çocuklarımızı bütün e, toplum gördü. Yani sadece bu çocuklar cinsellikle ilgili çocuklar değil, gerektiğinde oldukça politik çocuklar. Onları tanıdılar, bizi tanıdılar. O sırada bizim filmimiz Beyoğlu'nda oynadı. Düşünebiliyor musunuz? Ve oraya gidip filmimizi seyredip gelen insanlarla biz tanıştık, kaynaştık. E, bu çok önemli bir şeydi. Zaten e, o seneler işte en son iki bin on dörtte çok büyük kitlesel bir onur yürüyüşü oldu. O onur yürüyüşüne çok sayıda heteroseksüel destek verdi. E, yani bu o kadar e, şey oldu ki e, maalesef e, Devlet e, bence bu görüntülerden rahatsız oldu. Yani muhalif olan e, kesim e, işte hani yüzde elliler diyoruz ya, ama e, gerektiğinde e, sokağa da çıkabiliyor ve bu kadar e, büyük bir kitleyi oluşturabiliyor. Bundan rahatsız oldukları için e, onur yürüyüşlerini yasakladılar. Yani bu politik bir şey. Yoksa e, şeyin Beyoğlu'nun buna kapatılması bunu engellemiyor. Her sene yine onur yürüyüşleri daha sınırlı bir alanda yapılmaya çalışılıyor. Başka ne vardı bilmiyorum. Ha şey var tabii, iki bin on birde de İstanbul Sözleşmesi imzalandı. Bu da e, e, yetkilileri çok rahatsız eden bir anlaşma. Çünkü orada eşcinsellere ayrımcı davranılmaz e, e, anlamında çok şey var. Yani hüküm var. E, ama e, bunu işte kaldırtmak için de bir yerde böyle çabalar gerekiyor herhalde. E, biz bunları yani şeyle izliyoruz, sükunetle izliyoruz. E, ama mücadeleden de vazgeçmiyoruz. Yani toplum görmediği, bilmediği şeylerden korkar. E, biz de onun için çocuklarımızın ve bizim görünür olmasını çok önemsiyoruz. Yani insanlar bizi tanıyınca, çocuklarımızı tanıyınca onların korkulacak bir şey olmadığını e, görüyorlar.
Hı hı.
Öyle diyeyim.
Evet. E, dileriz görünürlük daha da artar. Ee, sanırım on beş sene önce daha iyiydi bu anlamda. Yani on sene önce, hatta beş sene önce.
Hı hı.
E, giderek e, kapandı e, televizyonlar ve e, gazeteler ve yavaş yavaş her şey.
Evet, evet.
Ama umarım yeniden eskisi gibi o görünürlüğe kavuşuruz e, diye ümit ediyorum. Günseli Dum, çok teşekkür ediyorum. Yeşil Gazete'ye.
Evet, temenni ediyoruz.
E, evet.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
E,
Bir de aile kavramı tabii çok öne geçti bugünlerde. Bu geleneksel aile modeli hiç demokratik değil. Çünkü yani baba otoritesiyle giden bir aile var ve aile içi şiddet çok arttı.
evet.
Hem çocuklara hem eşlere ve boşanmak isteyen eşler de öldürülüyor biliyorsunuz.
En temel sorun da zaten aileyle ilgili herhalde bunlar.
Evet.
E, aile içi şiddet.
Evet, yani bunlar, bunlar da evliliğe karşı insanları soğutuyor.
Hı.
Yoksa eşcinseller aile kurumunu zedelemiyor. Bunlar işte evliliğe karşı insanları şey yapıyor. O nedenle bizim çocuklarımızı e, suçlayacak Başka şeyler bulsunlar <laughs> bakalım.
Hı hı.
Öyle diyorum.
Evet. Ee, çok teşekkür ederiz Günseli Dum.
Rica ederim.
Ee, izleyenlere de <chuckles> Evet, e, izleyenlere de teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. Biz teşekkür ederiz LİSTAG olarak.
E, hoşça kalın.